F20'yi up tier attığı zaman çok kötü oluyor. Hiçbir şey yapamıyoruz. Bok gibi uçak demenize gerek yok. Sen bir tane üs alsan da zaten sana 5900 civarında bir araştırma verecektir. Bir tane üs alacaksın. Bir tane üs aldığın zaman geçen dakika 4 dakika arkadaşlar. Bilmiyorum şurada var mı? Bir bakayım. Ha varmış burada bak. Yok edilen üsler bir tane arkadaşlar. Geçen süre 4 dakika. Araştırma puanı 6400. Şimdi %10 booster var burada. %10'u çıkarsak da işte 6000 falan de. 5900 yapar da 6000 diyeceksin. 6000 araştırma puanı vermiş sana. Bak 4 dakika sürüyor maç. Sen hemen 4 dakika sonra yeni bir maça girip bir tane daha base alacaksın. Anladın mı taktiği? Yani up tier'e geldiği zaman şöyle, up tier'e geldiği zaman böyle demenize yok. Sen nereden geldin F-16, bir dakika. F20'ye geri gelelim. O yüzden arkadaşlar hani bunun up tier'i yok, alt tier'i yok, zort tier'i, zart tier'i yok. F20 güzel uçak. Zaten ABD ağacında da indirime giren güzel uçaklardan bir tanesi. Diğerleri indirime girdi mi bilmiyorum. F4S'ye girmedi de AV8 girmiş olabilir belki. F5C'ye girdi. Ya şunu da şunu alacağınızda F20'yi alın. Bakın yatırım tavsiyesi değildir. Aldıktan sonra gelip sövmeyin. Çünkü alışması zor bir uçak. Baştan diyorum. Ama up tier attığı zaman iş yapmıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor demenize gerektirecek bir durum da yok. Ha bak burada raporlarıyla gösterdim yani sizlere. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Umarım kendinize iyi bakarsınız. Şimdilik tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bekle.